Kulunu her zaman imtihan etmeye muktedirdir. Sure-i Tevbe'nin sonunda ne diyor? Kulle sene merreten, merreten ev merreteyni. Her sene bir iki defa hepinizi imtihan ediyoruz diyor Cenab-ı Hak. Sizin haberiniz yoktur başka. Fakat imtihandan geçiyorsun diyor. Ya. Efela yaravne. Efela efela yaravne ennehum yuftenûne fî kulli âmin merreten ev merreteyni. Görmüyor musunuz? Her sene, her Müslüman hastalıkla, musibetle, iyilikle, fenalıkla birkaç defa imtihana geçiriyor. Bunlar hepsi imtihanat-ı ilahiyedir. Resul-i Ekrem'in zamanında onlara olduğu gibi ümmetinde de böyle olur. Onlar da öyle. İlla fitneten linnâsi, bunlar imtihanları oldu. Ve şeceretel mel'ûnete fil Kur'an. Şecere-i mel'ûne. Mel'ûne nasıldır? Şimdi şeceretel zekûme ta'amul esim. Halık-ı kainat emrediyor. Diyor ki cehennemde ehli cehennemin yediği acı Hanzal, Ebu Cehil Hanzali dediği, Kafuzi denilen acı bir ağaçtır. Cehennemin kökünde bitiyor. Her tarafta var. Onlar bununla azaplarını yiyorlar. Bunu gördüğü zaman başladılar. E bu taşları yiyor, cehennem taşları yakıyor. Nerede kaldı cehennemde ağaç olsun diye alay ettiler. E, <clears throat> bu tarzda mel'un yani mel'unun ehluha taimuha diyor. E bunu böyle bu ibareyle beyan buyurduğu için hepsi iman etmesin. Halis iman edenler olsun. Ve nuhavvifuhum, biz azimüşşan böyle tehvif ediyoruz onları. فَمَا يَزِيدُهُمْ اِلَّا طُغْيَانًا كَب۪يرًا. Bu tehvif, bu korkutmak onların tuğyanına sebep olur. Zaten hadden tecavüz ediyorlar. Onun için hikmetimiz budur. Hepsinin Müslüman olması hikmetimizde yok. Öyle isteseydik hepsini Müslüman halk ederdik. Şeytanı halk etmezdik ortada. O mevzu bitti. Efendim, şeytanın vaziyeti Adem Aleyhisselam'la o bir, bir iki üç yerde tekerrür ediyor bazı işaretle. Malum yok. Bütün fenalıkların esası oradan, şekavet oradan, saadet oradan çıkıyor. Saadet Adem Aleyhisselam'ın yaptığı yol, şekavet şeytanın yaptığı yol. Şimdi kibr-ü haset şeytanın yoludur. Ve ehli cehennem de ekseriye o sıfatlarla cehenneme gidiyor. Onun için Halık-ı Kainat tekrar ediyor da göz önüne koyuyor. Tekrar etmesinin hikmeti bu.
Saadet-ü şekaveti gösteriyor. İki, ikisine de asyan diyelim. Adem de bir asyan yaptı, şeytan da bir asyan yaptı. Adem asyanın akibinde Rabbena zalemna enfusena ve in lem teğfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Ya Rabbi zulmettik, bir kaza kusur ettik, bizi affettik. Bunu yaptıktan sonra Halık-ı kainat kusurunu affetti, derecesiyle noksan olmadı. Aynı derecede kaldı peygamber, büyük bir peygamber. Şeytan da şeyin akibindeydi. Escudu limen halakte tînâ. Çamurdan halk ettiğim, asli benden aşağı olana ben nasıl secde edeyim? Kibir ediyor. Ben ateştenim, ateş alevidir, alevlidir, yükseliyor. Adem ise topraktandır, toprak ayak altındadır. Benim aslım ondan daha yukarıdır. E ben ona nasıl yapayım? Bu da kibr-i azamet. Demek ki kibr-i azamet şeytanın yoludur. Kim o yolu intikab ederse oraya gider. Belki zillet-i iftikar, zulm, ya Rabbi ben yaptım diyor. Kabahat yaptım, kusur yaptım da Adem Aleyhisselam'ın saadet yoludur. Kim onu intikab ederse o yola gider. Onun için tekrar ediyor. Buyuruyor ki ve izkulnâ lil melâiketi iscudû li Adem'e. Bu melekler de yerdeki meleklerdir. Gökteki melekler değiller. Çünkü yerde olan meleklere emretmişti Cenab-ı Hak. Geldiler, şey, geldiler Kabe'yi de bina eden, onlar da büyükler böyle. Emretti ki üscudû li Adem'e. Adem'e secde ediniz. Söylemiştik ya, tekrar bir kıssadır. Secde ancak Allah'a olur ibadet itibariyle. Ya bu secde nedir? Demişler enhina secdesidir, yani tazim, eğilmek. Bu. İkinci demişler ki Adem mescudun leh değil, mescudun ileyhidir. Adem'e secde etmemişler de Adem Allah'a secde etmişler, Adem'e yüzünü çevirmek suretiyle. Biz şimdi Allah'a secde ediyoruz, yüzümüzü bu duvara çeviriyoruz. Adem'in Nur-u Muhammediye hamil olduğundan bir yüksek kıymeti var, peygamberdir. Allah'a secde ettiği zaman yüzünü oraya çevirmiş. Üçüncü cevapta demişler ki Allah emrettikten sonra mana kalmaz. Ha. Onun için فَسَجَدُوا اِلَّا اِبْلِيسَ, hepsi de secde ettiler ancak İblis imtina etti secdeden. İmtinanın sebebi de buydu. Kâle escudu limen halakte tînen. Hemze istifhamdır. Yani etmem. Secde edeyim mi bir adama ki sen çamurdan halk etmişsin?
Sana nasıl söylüyorsun?
Ya, La Yasin suresi. Kâle ereyteke hâzellezî kerremte aleyye. Bana göstersen, bana tekrim yüksek yaptığın, secdeyle emrettiğin bana ne fazileti var gibi. Lehin ehherteni ilâ yevmil kıyameti. Eğer beni kıyamete kadar tehir edersen, le ahtenikenne zürriyetehu. Bütün zürriyetini onun le este'silenne manasını alıyor. Helake götürürüm ben. İlla kalila meğer az olsun. Allah'a karşı bunu söyledi.
Burada da niyet lazım, niyet.
Evet, tabii.
Yani niyet, o niyetten kibiri yaparsa, bilmeyerek,
Kibir zaten şeytana benzemek değil, zaten kibir pis ahlaktır, bütün kebairdendir.
hani bilmeyerek elinden böyle bir şey çıkarsa, veya dilinden,
Azameti ihtiyar ediyor geliyor ya.
diyor ya.
İhtiyar ediyor geliyor.
Yani niyet, o niyeti
Zaten niyet var içinde. Şimdi böyle olunca, hatta bu sonradan da Musa Aleyhisselam'ın zamanında görünmüş Musa'ya. Şeytan. Musa Kelimullah'dır ve ulul azim bir peygamberdir. Demiş ya Musa ne olur ben yaptığımdan peşiman oldum. Sen de Kelimullah'sın. Vasıta oldu Allah beni affetsin ben de vazgeçeyim bu işlerden. <laughs> Musa'nın da hoşuna gitmiş. Demiş ya Rabbi şeytan mel'undur ama nedamet gösteriyor. Onu affını istiyor. Demiş Adem'in kabri filan yerdedir. Gitsin o kabrin yanında secde etsin affederim. Musa ona teklif ettiği zaman o diyor ben onun hayatında secde etmedim de öldükten sonra mı secde edeceğim demiş. Gitmiş. Evet. Yani. Kâle ezheb, Allah'a karşı böyle bir azamet gösterdikten sonra Cenab-ı Hak emretti dedi. İzheb, de git makamından, ya cennetten ya makamından. Evet. Ya mel'un diyor. Muntaziren ila vaktil ma'lum. Femen tebi'ake minhum. Adem'in evlatlarından sana tabi olan kimseler. Fe inne cehenneme cezaukum cezaen mevfura. Cehennem sana ve onlara cezadır, kafi bir ceza. Mevfur, vafir, kamil bir cezadır. Kib, rakib, maşi, yayan, şey yani istirahat, yumuşak. Bütün evlatlarını da topla, evanını da topla, süratle, yavaşla, her şekilde çalış. Ve şarikhum fil envali vel evladi.
Haylike yani süvarilerle ne demek?
Suvari demektir ya huyul. Recülike suvari olmayan, racül maşi, yayan. Maksat sürat, sürat ve, ve adem sürat.
Ve şarikhum fil envali. Mallarına iştirak et. Mesela çalış da zekat vermesinler, Allah'a isyan etsinler mal ile. Vel evladı, evlatlarına iştirak et. Evlatlarına iştirak, mesela ailesini bırakıyor, şer'an tatbik ediyor, fakat kimseye söylemiyor, yine beraber olur. Mesela kanun medeni müsaade etmemiştir, beraber oturur. Bunu tabi'ye biliyor. Yani, وَعِدْهُمْ وَمَا يَعِدْهُمْ وَعِدْهُمْ onlara istediğin kadar vaatleri yok. Mesela ahiret yok, ceza yok, bunları hepsini yap. وَمَا يَعِدْهُمُ الشَّيْطَانُ.